Dikkat ederseniz kişi odaklı övgü özgüveni düşük çocukları özgüveni daha da düşürüyor dedik. Doğru mu? Özgüveni düşük çocuğa da anne babalar daha çok hangi tür övgüyü kullanıyordu? Özgüveni düşük çocuklar için hem abartılı hem de kişi odaklı övgü kullanıyordu. Tamam, bunu da anladık. Peki çocuğun özgüveni yüksekse anne baba çok kişi odaklı övgü kullanmıyor ama kullananlar da var. Özgüveni düşükse kişi odaklı övgü kullanınca ne oluyordu? Daha da düşüyordu. Özgüveni yüksekse kişi odaklı övgü kullanıyorsa ne oluyor biliyor musunuz? Bu çocuklar da narsist oluyor. O kadar çıtayı yükseltiyor, söylemler yükseltiyor ki çocuk diyor ki ha bende bir üstünlük var. Bende bir üstünlük var. O zaman diyor bu üstünlüğümü ben koruyayım ve ortamlara girdiğinde de narsist oluyor. Abartılı övgü özgüveni düşük çocuğu özgüveni daha da düşürüyor. Özgüveni yüksek çocuğun narsizme dönüştürüyor.
Hocam sen yaparsın zaten demek.
Evet. Yüktür. Yüktür. Ya yapamazsan?
Hayır, sen yaparsın. Yani biliyoruz yapabilirsin. Hani herkes ama herkes yapıyorsa sen de yaparsın.
Nereden biliyorsunuz? Oo, daha da tehlikeli.
Hani ama şimdi korkusunu yenmiş olmuyor mu yani? Hani niye ben yeniyorum ama herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim.
Ya öyle deyince yener mi?
Niye yapamayayım ki?
Ha, hayır hayır hayır.
Korkacak ne var bunda?
Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. İstediğimiz bir düşünce kalıbıdır. Bu hepimizde olmalı.
Evet.
Herkes yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Kimse yapmadıysa ilk yapan ben olabilirim. Bu istediğimiz bir düşünce kalıbı. Ama bu şekilde çocuğa o düşünce kalıbını kazandıramazsınız.
İşte nasıl kazandırabiliriz? Şimdi bunu evet hocam şimdi bir de bir şey söylemek istiyorum.
Hangisini? Bunu mu? Bunu, evet.
Ee, şimdi her çocuk karakteriyle doğuyor. Onu eh, e, evet.
E, mizaç diyelim ona. Çünkü karakter değerler sistemiyle ilgili bir şeydir.
Ondan
Mizaç. Evet.
ondan sonra e şimdi böyle düşünmeyen bir çocuğa biz bunu nasıl vereceğiz? Yani bu çocuk da ya ben istiyorum ki ben mesela böyle düşünüyorum ya.
Nasıl düşünmeyen?
Çocuk da böyle düşünse hayatta hep başarılı olur.
Evet.
Hırslı olur.
Evet.
Ondan sonra ya bunu çocuğa nasıl kazandıracağız?
Nasıl kazan?
Övmeyeceğiz, ödül vermeyeceğiz. Ama mesela ben şimdi hani her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum ya.
Evet.
Ben şimdi bir şey başardığım zaman kendime ödül veriyorum ama mesela.
Tamam, onu ödüllendirin kendinizi, onda sıkıntı yok.
Heh.
Hatta ödüllendirmeniz gerekiyor. Neden gerekiyor biliyor musunuz? Konu başka yere geçti ama diyet yapıyorsunuz diyelim. Pazara kadar yemediniz. Pazar günü dayanamadınız, pasta yediniz, kek yediniz. Pazartesi bir kek daha var bir yerde gördünüz. Ne, ne geçer aklınızdan? Pazartesi de görünce. Ne, ne, pazar yediniz ya şimdi. Yedi gün çok iyi davrandınız, pazar yediniz. Pazartesi de çok sevdiğiniz bir kek çıktı. Aklınızdan hangi düşünceler geçer? Ne geçer?
Battı balık yan gider. Ya da yok yok ben dün yedim. Ya ye gitsin ya, battı balık yan gider. Ne oldu? Bir kereden bir şey olmaz. Ee, ne oldu? Diyet bozuldu. Ama ben şöyle yaparsam, yedi gün diyet yapacağım, pazar günü kendimi ödüllendireceğim dersem, pazartesi kek geldiğinde yesene. Yo ben yemeyeceğim. E, dün yedin, dün kendime ödül verdim. Ne oluyor? Diyet bozulmuyor zihninde. Ödülle e, rasyonalize ediyor, bozulmuyor. Bunu yapmalısınız. Çocuğa nasıl vereceksiniz? Güzel soru. Birincisi, en önemlisi, en en önemlisi, hatalara nasıl bakıyorsunuz? Hatalara nasıl bakıyorsunuz? Hata kabulünüz var mı evde, yok mu? Çocuk neye inanıyor? Çocuğu, çocuğunuz var. Kaç yaşında?
İki tane, dokuz ve beş.
Tamam. Çocukları alacaksınız karşınıza, soracaksınız. Bir, hata yapınca ne hissediyorsun? Hata yapmak ne demek? Hata yapmadan gelişebilir misin? Hata yapmaktan korkuyorsa dediğiniz düşünce kalıbına ulaşamaz. Bu bir, hata yapmak. Tamam mı? İkincisi, performans odaklılık, öğrenme odaklılık. Çocuk okuldan gelince yüz almakla mı ilgileniyor yoksa dersleri öğrenmekle mi ilgileniyor? Yüz almakla ilgileniyorsa, performans odaklıysa e, o da sıkıntı. Zaten e, araştırmalarda ikisi beraber ölçülüyor. Hata toleransı düşük olanlar daha çok performans odaklı oluyor. E, öğrenme odaklılar daha çok hatayı kabul edilebilir oluyor. Ama çok mantıklı değil mi? yüz üzerinden çocuk doksan aldığında, oğlum nereden kaçırdın bu onu dediğimde bir, hata toleransı düşüyor. İki, ben senin performansınla ilgilenirim mesajı. İkisi kardeş zaten. Üç, bir gruba diyorlar ki olmamış, bir gruba diyorlar ki henüz olmamış. Henüz olmamış ne mesajı veriyor? Çalışarak yapabilirsin. Ama olayın özünde şu var, her şeyi bir öğrenme anı olarak görecek. Ee, dün kongredeydim, bir arkadaşım e, benden sonra konuştu, e, sahnede çok güzel bir örnek verdi. O örneği vereyim. Tabii e, bakacaktım, bakamadım ama e, şöyle bir şey söyledi. Bir bebek üç yüz yetmiş iki defa düşüyormuş yürümeyi öğrenirken. Sonra arkadaşım sahnede şunu sordu herkese. Bir şeyi üç yüz yetmiş iki defa denediniz mi? Deneyip başarısız oldunuz mu? Olmadınız. Çok güzel değil mi? Kim bir şeyi üç yüz yetmiş iki defa deneyip başarısız olur? Kimse olmaz. Onun için bu zihniyeti kazandıracaksınız. Bir de gelişim odaklı zihniyet aslında bu. Her şeyi çalışarak yapabilirim inancı.
Ama şimdiki nesil çabuk pes ediyor.
Çabuk pes ediyor çünkü bir arkası çok toplanıyor. Sorumluluk verilmiyor. Anne kaygılı. Eskiden eleştiri çok artmıştı. Şimdi övgü çok arttı. Zaten belki de kitabı tam bu sebepten dolayı yazdım ben. Övgü inanılmaz arttı. Evet.
Şöyle bir şey geldi aklıma da bir yerde okumuştum. Bir mucide ki ünlüdür. Hani isim vermek doğru oluyor mu bilmediğim için söyleyemiyorum. Bir şeyi bulmaya çalışırken ki kullandığımız bir şey o bugün. Yüz kere denemiş. Yanındaki çevresi, yakın çevresi kendisine diyor ki yüz defa denedim başaramadın. Daha o sırada başarılı değil. Henüz de yapamamış.
Neden hala uğraşıyorsun? En azından demiş, bir şeyi bu aramakta olduğum, bulmak için uğraştığım şeyin yüz defa nasıl yapılamayacağını öğrendim şeklinde bir yanıt veriyor ki kendisi bugün kullandığımız çok önemli bir şeyin mucidi.
Evet. Edison. Yüz mü bin mi o?
Yani ben yüz hatırlıyorum.
Bin diyorsun.
Bin midir? Tamam.
Şimdi arkadaşım Cambridge Üniversitesi'nde doktora yapıyor. Cambridge Üniversitesi öğrenciyi doktoraya alırken birinci adım neye bakıyor biliyor musunuz? Zorluklar karşısında deneme. Çünkü özellikle biyolojide, genetikte ya da onda siz dört ile altı yıl arası laboratuvardasınız. Ve tezinizi ispatlamak için belki iki bin üç bin tane deney yapacaksınız. O sizde o irade yoksa yapamazsınız. Çocuklarınıza şunu sorun. Bu büyük bir başarısızlığa götüren bir düşünce kalıbıdır. Çocuğunuzda varsa bunu mutlaka değiştirmeniz gerekir. Sizde varsa sizin de değiştirmeniz gerekir. O da şu. Tıp okumak istiyorum ama çok zor. Mimarlık yapmak istiyorum, çok zor. Olayları zor ya da kolay kodluyorsa zorluklarla baş etme kapasitesi zayıf oluyor. Olayları asla zor diye kolay olarak kodlamayacak. Nasıl kodlayacak? Ben bunu istiyor muyum? İstemiyor muyum? Başarılı hiçbir insanın aklına bu kolay mı zor mu gelmemiştir. Ve bir şey değil mi? Hepsi de kolaydır. Ha on dört saat çalışıyordur ama istediği şeyi yapıyor ya, kolaydır. O, o, o soru aklına gelmez. Bu kolay mı zor mu sorusu aklına gelmez. Evet Uğur Bey.
Sürekli övgü alan çocuklar e, hayal kırıklığıyla karşılaştığı zaman e, bunda mücadelesi nasıl şekillenir?
Nasıl şekillenir? İşte buradan onaylanma ihtiyacına geliyoruz. Bir defa şöyle bir şey. Sürekli övgü alan bir çocuğun aklında ne olur? Şimdi başarısız olursam övgü alamayacağım. Doğru mu? Ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin ne demek? Yapmazsan oynayamazsın. Peki ben ödül vaat ederken alttan cezayı da gösterdim mi? Kesin değil mi? Şüphemiz yok mu? E sürekli övdüğümde yapamadığında ne olacak? Her başarıyı övüyorsam başarısız olunca benim ne düşüneceğimi düşünür çocuk. En basitinden bir hayal kırıklığı düşünür. Daha da ötesinde sevilmeyeceğini düşünür. Peki ben çocuğuma sürekli seninle gurur duyuyorum diyorsam başarısızlık durumunda benim ne düşüneceğimi düşünür? Annem babam benim başarımla gurur duyuyorsa, başarısız olursam anne baba ne duyacak bu sefer? Hayal kırıklığı daha da derin, utanç. Zaten yine kitapta okuyacaksınız, e, beynin e, utançla e, gururu yöneten kısmı aynı kısım. Ç- çocuk öyle düşünür. Benle gurur duyuyorsa yapamadığımda, yaptığımda pardon, yapamadığımda da utanç duyacak. Başarılı olunca övüyorsa, başarısız olunca yine utanç duyacak diye düşünüyor.
Çocuk kendi e, özgüveni alarak kendi başına e, nasıl ödül alıp nasıl ödül almayacağını, nasıl övüleceğini bildiği takdirde E, toplumda diyelim biz hiç övmedik, yeri geldiğinde övmedik.
Hı. Övmediniz ama sıcak ilişki kuruldu mu?
Evet, sıcak ilişki kuruldu.
Sıcak... Evet.
Ama okula gitti, çok güzel, işte en önde, hep ön, hoca diyelim ön plana çıkartmak istedi çocuğu.
Evet.
Burada orada nasıl karşılık verecek?
Şöyle, eğer yedi yaşına kadar gerçekten iç referans oluştuysa, şöyle araştırmayı anlatayım. Ödül motivasyonu düşürüyor. Tamam mı? Çünkü odak işten ödül almaya kayıyor. Ödül ortadan gidince de işte bitiyor. Tamam mı? Ama bakıyorlar bir grup ödül almasına rağmen motivasyon düşmemiş. Hani ödül motivasyonu düşürüyordu? Bu çocukların niye düşmemiş? Başka bir araştırmacı gidiyor. Bu çocukların neden motivasyonu düşmediğine bakıyor. Neden düşmemiş? Evde bu çocuklara ödül kullanılmamış. Çocuklarda iç referans gelişmiş. Çocuklara soruyorlar, ödül verdik niye düşmedi? Ben ödül için yapmadım ki diyor. Eğer gerçekten güçlü bir referans oluşursa çocuk övgü alabilir ama övgü için çalışmaz. Övgü isteyebilir ama ihtiyaç duymaz. Bu ikisi çok önemli kavramlar. Övgü yeterlilik hissi yaratıyorsa işe yarar dedik. Yaratmıyorsa yaramaz. Mesela bir tane çocuk var dokuz yaşında. Resim yapıyor ama resimde iyi mi kötü mü bilmiyor. Yeterli hissedip hissetmediğini bilmiyor. Resim yarışmasına giriyor, il birincisi oluyor. Çocuk orada derse, wow ben gerçekten yetenekliymişim derse o ödül ne yapar biliyor musunuz? Çocuğun motivasyonu arttırır. Neden? Çünkü artık kendisinden emin olmayan bir çocuğa ödül sen yeterlisin mesajı verdi. Övgü de aynı şekilde ben futbolcu olmak istiyorum diyelim. Takıma gidiyorum, altı yedi yıl oynuyorum falan. Ben futbolcu olur muyum olmayayım emin değilim. Diğer illerde benden daha iyi oyuncular var mı emin değilim. Değil mi? Emin değilim. Antalya'da yaşıyorum, oynuyorum. Tesadüfen Mourinho geliyor, maçı izliyor. Sonra diyor ki bu çocukla bir sohbet edeceğim. Geliyor bana. Diyor ki Mourinho, çok iyi şut çekiyorsun. İnanılmaz sende bir bitiricilik var ve inanılmaz oyun anlayışın var diyor. Övdü, övüyor beni. Ben de diyorum ki ya tüm dünyayı görmüş Mourinho bunu bana söyledi. Diyorum yeterlilik mesajı verir mi bu bana? Verir. Sonra ben orada futbolcu olmaya karar veririm. Hani dedik ya ö- öv, övmeyelim. İşte buradaki övgü bana yeterlilik inancı verir. Ama çocuk resim yaptı, çok güzel olmuş dediğimizde bu yeterlilik inancı verir mi, vermez mi emin değilim. Risk. Ne yapacağız ona geleceğim. Bir araştırmada böyle şey koyuyorlar, e, denge aleti. Çocuklar da dengede duruyor böyle. Tamam mı? Sonra diyorlar senin bir doğal yeteneğin var. Övüyorlar. Tamam mı?
Sonra da bu denge aletinde durma konusunda kendinizi ne kadar yeterli hissediyorsunuz diye soruyorlar. Ee, bunu ne, ne kadar tekrar yapmak istersin? Övgü alanları içinde yeterli hissedenler devam etmek istiyor. Yeterli hissetmeyenler devam etmek istemiyor. Yani övgü bazılarını tesadüfen yeterli hissettiriyor, bazılarını yeterli hissettirmiyor. Ama yeterli hissettiren yüzde yüz garantili yöntemler var. Şimdi ona geleceğiz. Tamam mı? Bir sokak röportajı alalım.
Övgü narsizmi etkiler mi acaba?
Narsizm ne demek? Narsizm, yani narsist insanların özelliklerine üstünlük ihtiyacı var, hayranlık ihtiyacı var. Herkes ona tabi olsun istiyor, merkezde olmak istiyor, en iyi olmak istiyor. Övgü sürekli yapıldığında bu çocuklara şöyle mesaj veriyor. Ne zaman överiz çocuğumuzu? Bir performans gösterdiğinde överiz değil mi? Sen performansından ibaretsin mesajı veriyoruz çocuğa. Aslında özgüvenin temelinde ne vardır? Ben ben olduğum için değerliyim inancı. Çocuğa şu mesajı vereceğiz. Sen kendin hayata, dünyaya bir hediyesin. Kendin. Sen kendin değerlisin. Ama övüldüğünde ne mesajı veriyorum çocuğa? Sen performansından dolayı değerlisin mesajı veriyorum. Çünkü ne zaman övüyoruz? Bir, bir, bir şey yapınca övüyoruz. Çocuk da diyor ki ben eşittir perfor- ben eşitim performansım. Ne oluyor? Ve her zaman performansını ön plana çıkarmak istiyor. Yapamadığı zaman da utanç hissediyor. Sürekli övülen çocuklarda onaylanma ihtiyacı yaratılıyor. Onaylanma ihtiyacı da narsistlerin gösterdiği temel özelliklerinden bir tanesi.
Hocam e, narsistlik e, genlerden gelen bir şey midir? Çünkü ben dikkat ediyorum mesela çevremde insanlara e, babalar narsist olunca onların arkasından gelen erkek çocuklarda bir babaya eğilim gösteriyorlar. Baba gibi davranıyorlar. Onun gibi narsist genç oluyorlar ileride de.
Peki, peki tabii burada narsizmi kişilik özelliği olarak biz kabul ediyoruz. Narsistik kişilik bozukluğundan bahsetmiyoruz, tamam mı? Onu ayıralım. Babanın çocuğu öyleyse sizce bu genden dolayı mı çocuğa öyle geçmiştir yoksa babanın çocuğa yaklaşımından dolayı mı?
Vallahi genelde erkek çocukları bizim toplumumuzda babayı örnek alıyorlar ama hocam ya.
Hayır, ben soruyorum. Bunun ikisinin de öyle olmasının sebebi genetik midir yoksa e, yaklaşımından dolayı mıdır?
Yaklaşımdan dolayıdır.
Yaklaşımdan. Ha, narsistik temel, nar, şöyle, depresyonun, mutluluğun e, genetik temelleri var.
O yaklaşım
Narsizmin var mı bilmiyorum ama muhtemelen vardır. Ama bunun tetiklenmesi ya da tetiklenmemesi yine ilişkiye bağlı. Evet, buyurun.
Yani genetik kodlarla başlar, sonra ilişkiyle evrilir diye düşünüyorum.
Ee, ya, ya yani sonuçta genetik yapınız ne olursa olsun o genin tetiklenip tetiklenmemesi Sizin yaşam tarzınızla ilgili bir şey. Evet.
Hocam şimdi e, narsist erkeklerin annelerinden dolayı yani anne lütfen çünkü e, anneler oğullarını o kadar pofpofluyor ki sanki hayatlarında aynı ataerkil toplumdan geldikleri için sanki hayatlarına kimse girmeyeceklermiş gibi.
<laughs> Baba değil anne mi diyorsun?
Yani en yüce onlar, e, sadece tek onlar varmış gibi çok fazla pofpofluyorlar. Sonra erkekler de narsist oluyor. Onların karşısına, karşısına çıkan kadınlar da o erkeklerin <laughs> işte e, narsistliğini çekmek zorunda kalıyor.
Evet.
Bence anneden.
Anlayalım. E, aramızda narsist var mı? <laughs> Şimdi ben şuna çok kafa yordum. Hangi anne babalar çocuklarını daha çok övüyor? Bu konuda bir araştırma yaptım, yayınladım. Çocuklarını ne kadar övdüklerine baktım. Övgü ölçeği uyguladım bir tane. İşte çocuk yetiştirirken e, aferin derim. E, çocuğu övmek onun karakterini geliştirir ya da olumsuz. Övgüyle büyüyen çocuk işte olumsuz şeyler falan neyse. Bir de farklı farklı ölçekler uyguladım. Ve beş tane parametre buldum. Hangi anne babalar daha çok övüyor? Bir, sosyal endişesi olanlar daha çok övüyor. Mantıklı değil mi? Şimdi ben sosyal endişesi varsam bu ortama girdim mesela, böyle biz oturuyoruz bir yerde, yeni tanıştım. Ee, birisi bana bir laf edebilir, e, sevmeyebilir, kabul görmeyebilirim, endişem olabilir değil mi? Bu endişeyi nasıl gidereceğim? E, isminiz neydi? Uğur Bey, e, ceketiniz çok güzel, çok beğendim. Nereden aldınız? Şimdi bakın hemen ilişkiyi kurdum ki e, sosyal bir sıkıntı çıkmasın. Sosyal endişesi yüksekler daha çok övüyor. Bu bir. İkincisi, bu tabii çok bariz. Dışsal motivasyonlu insanlar daha çok övüyor. Dışsal motivasyon, yani dıştan onaylanma çok mantıklı. Şimdi şöyle düşünün. Ben dışsal motivasyonum yükseksem diğer insanların da öyle olduğunu varsayarım ve onlara dıştan motivasyon vermeye çalışırım. Üçüncüsü, ilgisizlik eğilimi yüksek olanlar daha çok övüyor. İlgisizlik eğilimi şu demek. İnsanlarla konuşurken onların dertleriyle çok ilgilenmem. İnsanların dertleri beni değil kendilerini ilgilendirir. Bu insanlar daha çok övüyor. Niye? Uğur Bey bana diyor ki ben il- ilgisizim, tamam mı? Öyle girdim işte ortamdayım. Uğur Bey diyor ki ya diyor işte kitabınız çıkmış. Ben de kitap yazmak istiyorum. Bu kitap yazma süreci nasıl olur merak ediyorum. on yıldır buna hazırlanıyorum. Şimdi benim ilgisizlik eğilimi yoksa bende.
Biraz kitabınıza ne yazmayı düşünüyorsun Uğurcuğum? İlk önce konuyu bir anlayayım. Ondan sonra ben kendi kullandığım yöntem, değil mi? İlgilendim. İlgisizlik eğilimi yüksekse, düşükse, ya ben de kitap yaz... Ya süper olur ya, gerçekten kitap yazmak iyi bir şey, süper. Ee, herkes yazmalı bence, evet. Kapattım. Çocuk resim yapıyor, aferin çok güzel olmuş. Çocuk bir anlatsaydık. Ee, şöyle, aynı şey. Kitabım, yeni kitabım çıktı. İlgisizlik eğilimi düşük olan, yani ilgilenen ne der? Aha, neyle ilgili? Aa, övgü mü? O çok enteresan. Şimdi ilgisizlik eğilimi düşükse, pardon, ilgisizlik eğilimi yüksekse, yani ilgilenmiyorsa, yeni kitabım çıktı. Aa süper, tebrik ederim. Tebrik ederim, gerçekten tebrik ederim. E kapattı. İlgisizlik eğilimi yüksek olanlar daha çok övüyor. Bir de gelecek eğilimi yüksek olanlar daha çok övüyor. Çok mantıklı. Çocuğu niye övüyorum ben? Motivasyonu onu bunu artsın, ileride başarılı olsun diye övüyorum. Bir de enteresan bir şekilde bir şey daha keşfettim. Sizce yüksek lisans ve doktora yaptıkça övme olasılığı artar mı, azalır mı? Azalıyor, evet. Eğitim seviyesi düştükçe daha çok övüyorlar. Eğitim derecesi yüksekse daha az övüyorlar. Neden? Muhtemelen yani kitap yazacağım dediğinde o sohbete giriyorlar. Tamam mı? Bu insanlar daha çok övüyor. Şimdi övmeyeceğiz, ne yapacağız? Zaten bir tanesi e, övgü ne zaman işe yarıyordu? Yeterlilik hissi verirse, vermediği durumları da söylemiştik. O zaman ne yapacağız? Bir, bunlar kitapta çok detaylı ama özetleyelim. İlgi sorusu. Çocuk resim yaptı. Nasıl bir soru sorarsak ilgilendiğimizi gösteririz? Hı? Anlat bakalım ne çizdin? Çocuk iç dünyasını anlatmaya başlar. Peki, bakın çocuğu övmedim, yargılamadım. Çocuğu dinliyor olmam, onu ona değer vermek, onun varlığını onayladığım anlamına gelmez mi? Gelir. Bakın ne güzel, yargılamadan çocuğu onayladım ve değer verdim çocuğa. Anlat bakalım. Kitap yazdım. Aa, neyle ilgili anlat bakalım. Ya anlat bakalım da neyle ilgili diye sorarım. Yarım saat anlatır. Ben giderim. Ya süper sohbet oldu der. Halbuki ben hiç konuşmamışımdır. Çünkü dinledim ya, onayladım. Ben, benle sohbetinde var olduğunu hissetti. Birinci adım ilgi sorusu. İkincisi Doğan hocamızın her zaman söylediği tanıklık. Çocuk bir şey yaptığında aferin çok güzel olmuş demenize gerek yok. Koltuğa mı çıktı? Evet, koltuğa çıktın. Hadi şimdi bunu deneyelim. Hadi atladın. Suya atladın. Hadi bir daha deneyelim. Yargılamadan eylemi söylememiz lazım. Yargılayınca şöyle oluyor. Masayı topluyor çocuk. Aferin çok güzel masayı topladın. Çocuk da düşünüyor acaba neyi güzel yaptım? Sonra bir daha topladığında ne düşünüyor? Annem güzel diyecek mi demeyecek mi? Ya da güzel yaptım mı? Yargı giriyor. Çocuğun hayatına yargı giriyor. Bunu istemiyoruz. Tanıklık. Yaptığını olduğu gibi söylemek.
Çocuğu geliştirmek istiyorsak öz değerlendirme sorusu. Sizin sorular yanıtlanıyor değil mi? Ne yapmalıyız? Öz değerlendirme sorusu. Çocuk resim yaptı. yedi yaşından önce ise anlat bakalım. yedi yaşından sonra ise geliştirmek istiyorsak sence nasıl olmuş? Sence nasıl olmuş? Çocuğa ne mesaj veriyorum? Ha, iç referans geliştiriyorum bakın. Sen kendini değerlendir. Kendi yargılarına bağımlı ol. Kitabın önünde ne yazıyor? Başında ne yazıyor? Çocukların yargıca değil rehbere ihtiyacı vardır. Öz değerlendirme. Ve çocuklar kendilerini değerlendirdikçe hem yargılanmamış olurlar hem de iç referansları gelişir. Dördüncüsü de geri bildirim. Geri bildirim ne? Çocuk resim yaptı ya. Mesela renkleri çok sev, çok renkli, çok güzel demenize gerek yok. Farklı renkler kullanmışsın. Yargı var mı? Yok. Bütün sayfayı doldurmuşsun. Perspektif vermişsin. Daha çok konuşabiliriz ama senin gördüğün başka şeyler var mı? Çocuk da söylerse süper. Yani geri bildirimle öz değerlendirmeyi şey yapıyorum. Yapıyorum.